Tıkandı baba bilirsiniz. Bir gece rüya görmüş. Musluğundan bir damla düşüyor. Demiş acaba açabilir miyim? Sokmuş bir çöp parçası derken o damla da kapanmış. Adı kalmış Tıkandı Baba. Ve bu padişahın kulağına gider. Sultan Mahmud çağırır bunu. Hazineye götürür. Hazinede küreği eline verir. Daldır bunu der. Ne kadar kürekle gelirse senin olsun. Adam bir heyecanla daldırır küreye, küreği, geriye çeker ama küreği tersine daldırmıştır. Üzerinde bir altın, o da heyecandan titrey, titreyip düşer. Onun için der ki, vermeyince mabut, neylesin Sultan Mahmud? Kim ne yapar? Rızkın sahibi Allah'tır, Allah. Buna inan, buna güven, böylece yürü. İnan ki ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Hepimiz muhtacız. O Allah ki zengindir, övülmeye layıktır. Allah bizi böyle teslim olanlardan eylesin. Amin. Elbette ki rızık için adım atın. Elbette gayret edin. Elbette ki evinizdeki, o duvardaki o anahtara dokunun. Ama sen dokunduğun için yanmadı. O arkada bir sistem döşenmiş. Sistem döşenmiş. O sistem yoksa binlerce oraya anahtar koysan, her dakika birisine bassan anlamı ne ki? Allah bir sistem döşemiş. Arkadan çalışan bir sistem var ama sana düşen nedir? Sana düşen sadece adımı at.